Emniyet Müdürü Selim Arıcı.
Arkadaşlar! Durun! Safiye Hüseyin'den arkadaşlar.
Evet, Emniyet Müdürümüzü görüyorsunuz.
Tek sıra halinde.
Öğrencilerin yürümesine müsaade etti, kolaylaştırdı, yolları kapattırdı. Kesinlikle müdahale etmeyeceksiniz dedi öğrencilere. Ve öğrencilerin endişeleri vardı. Yurtlarda işte fişleme olacak. Yurtlara girişlerde Emniyet Müdürü bu arada Selim Arıcı ayrılıyor. Bununla da yetinmedi. Yurt müdürlerini aradı, Vali Bey'i aradı. Çocukların okula girişte imza vermemeleri için ve bununla da yetinmedi. Çevik kuvvet otobüslerini çağırdı. Öğrencilerin daha sağlıklı bir şekilde artık yürümeden konforlu bir şekilde yurtlarına gidebilmeleri için de çevik kuvvet otobüsleri ardı ardına geliyor. Çanakkale'de hakikaten görmek istediğimiz görüntüler bunlar. Sağ olsun Emniyet Müdürü Selim Arıcı öğrencilerin hep yanındaydı. Hiçbir polise de, polis müdürüne de kesinlikle müdahale etmeyin dedi ve şu anda öğrenciler sağ salim bir şekilde. Evet, Emniyet Müdürü Selim Arıcı da onların, evet vallahi tebrik ediyorum hakikaten.